Merhaba. Bugün ilginç bir soruyu konuşacağız. Posta servisi Roma İmparatorluğu'nun çöküşünü hızlandırdı mı? Bu çıkış ilk bakışta garip bir soru gibi gelebilir ancak aslında çok önemli bir etkiye sahipmiş. Bunu biraz açalım, ne dersin?
Evet, gerçekten ilginç bir konu. Roma, tarihin en güçlü imparatorluklarından biriydi ve e, posta servisi gibi bir iletişim sistemine sahip olmaları aslında hem büyük bir avantaj hem de büyük bir yük olmuş. Cursus Publicus adını verdikleri bu posta ağı hem askeri hem de ticari iletişimde çok etkili bir araçtı. Ama bu sistemin zamanla imparatorluğun çöküşüne nasıl katkı sağladığına bakalım.
Kesinlikle. Başlangıçta bu posta ağı, imparatorluğun farklı köyleri ve şehirleri arasındaki iletişimi çok hızlandırmış. Bu yönetim için faydalı olmuş. Ama zamanla bu hızlı bilgi akışı aslında yönetim üzerinde büyük bir baskı yaratmaya başlamış.
Evet, çünkü bilgi o kadar hızlı bir şekilde yayıldı ki yöneticiler sürekli olarak anında kararlar almak zorunda kalıyordu. Bu bazen aceleci ve e, düşünülmeden alınan kararların artmasına yol açmış. Bu kadar çok bilgi merkezi otoriteyi bir anlamda boğmuş diyebiliriz.
Bu, yerel yönetimle merkezi yönetim arasındaki ilişkiyi de etkileyen bir durum. Yerel valiler veya ordu komutanları merkezle hızlı bir şekilde iletişime geçerek şikayetlerini, taleplerini hemen iletebiliyordu. Bu da merkezi otoritenin daha fazla müdahale etmesine neden oldu, değil mi?
Evet ama bu müdahaleler her zaman verimli olmamış. Çünkü merkezden gelen emirler yerel koşullara uymuyordu ve bu da uygulamada büyük zorluklara yol açıyordu. Bu halkla yönetim arasındaki güven kaybına sebep olmuştu.
Ayrıca bu iletişim sisteminin kötüye kullanımı da yaygındı. Rakip valiler ya da komutanlar kendi çıkarları için yanlış bilgiler gönderebiliyordu. Bu da iç karışıklıkları arttırmış ve imparatorluğu daha da zayıflatmış.
Bu gerçekten ilginç. Hızlı iletişim her zaman faydalı olmayabilir. Roma kendi haberleşme ağının ağırlığı altında ezilmeye başlamış ve bu sistem çöküş sürecini hızlandıran bir faktör haline gelmiş.
Kesinlikle. Bu da gösteriyorken her şeyin bir bedeli var. Roma'nın ile- iletişimdeki bu hız başlangıçta bir avantaj gibi görünse de zamanla büyük bir yük haline gelmiş ve imparatorluğun yönetim yapısını bozmuş.
Evet, teknoloji ve sistemler bazen istenmeyen sonuçlar doğurabiliyor. Bugün bile bazen çok fazla bilgiye sahip olmak kararları karmaşıklaştırabiliyor. Belki de bu günümüz dünyasında da geçerli bir ders.
Kesinlikle. Bu tür tarihsel dersler günümüz toplumları için de önemli bir, bir uyarı olabilir. Hızlı bilgi akışının getirdiği zorlukları nasıl yöneteceğimizi iyi düşünmeliyiz. Roma'dan alacağımız çok şey var.
Kesinlikle. Roma'nın çöküşüne hız kazandıran faktörlerden biri de belki bu hızlı bilgi akışıydı. Kim bilir, belki de ilerleyen yıllarda benzer sorunlarla karşılaşırız. Ama tarihten öğrenmek her zaman en iyisi.